Beyaz öncü kelebeği ülkemizde Eylül ve Kasım sonlarına kadar görülen bir tür. Daha çok Güneydoğu Anadolu Bölgesi de yayılış gösteriyor. İşte Diyarbakır, Siirt, Şırnak, Batman illerinde görülüyor. Son zamanlarda Siirt'te sürü oluşturdukları gözlemlendi. Tabii bunları görmek isteyen doğa severler işte buraya gidip buralarda bunları gözlemleyebilirler. Bunların yaşam tarzları şöyle, daha çok kapari bitkisini seviyor bunlar. Yumurtalarını oralara yakın bir yerlere bırakıyorlar. Tırtılları kapari bitkisinin yapraklarıyla besleniyor ve daha sonra buralarda pupa haline geçiyorlar. Pupalarını da kapari bitkilerinin üzerinde görmek bazen mümkün oluyor. Bunların tabii Afrika'da olan türleri göç yapabiliyorlar, göç ediyorlar. Dolayısıyla milyonlarca sayıya ulaşıyorlar. Afrika'da bulunan türler göçü izleniyor ama bizim bu bölgemizde daha böyle bir göç söz konusu değil. Yani normalde aslında köken olarak birçok yere dağılmış durumdalar. Şöyle diyelim, tabii ki oradan da buraya ulaşma olasılıkları var ama genel olarak burada bulunan türler bunlar. Artık yani hava olayları da bunlara uygun olduğu için burada daha iyi bir şekilde yayılış gösteriyorlar. Tabii ki burada ürüyorlar. İşte dediğim gibi o kapari bitkisi bunlar için çok böyle elzem bir bitki.